Zam, zulüm, işkence, işte AKP.
Rastlantı değil. Bunların hiçbirisi beceriksizlik de değil. Ülkeyi yöneten iktidarın ekonomi kurmaylarının iş bilmezliği de değil. Bu yaşadıklarımızı bilerek ve isteyerek yapıyorlar. Çok zengine veren bir düzen kurmaya çalıştıklarını söylemiştik. Emeği ucuzlatmak, halkı yoksullaştırmak, bir avuç ayrıcalıklıyı ise zengin etmek üzerine kurulu bu ekonomik modelin felaket getireceğini söylemiştik. Bunun adı hata değil. Bu teknik bir sorun da değil sevgili kardeşlerim. Bu milyonların ekmeğine, sofrasındaki lokmasına el uzatmaktır. Evet, bunun adı hırsızlıktır. Yoksuldan alıp zengine vermektir. Bizler fakirden alıp zengine veren bu düzene karşı da hakikat mücadelesini yükseltmeye devam edeceğiz. Bu yıkımın karşısında derhal ve ilk olarak başta asgari ücret olmak üzere bütün ücretlerin arttırılması gereklidir. Asgari ücret tespit komisyonunun derhal toplanmasının önünde hiçbir mevzuat engeli yoktur. Eğer bir engel varsa o da politik tercihlerdir. Bugün Asgari ücret tespit komisyonunun toplanıp asgari ücreti artırmasının önünde bir engel varsa o da ülkeyi yöneten siyasi iktidarın, AKP'nin siyasal ve sınıfsal tercihleridir. Bu da asgari ücret böylesi yüksek enflasyon olan dönemlerde yılda 4 kez güncellenmelidir. Yoksulluğu ve adaletsizliği büyüten bir ekonomik büyümenin bu halka, bu ülkeye, Türkiye işçi sınıfına hiçbir faydası yoktur. Adalet temelinde, barış ve kardeşlik temelinde yeni bir toplumsal düzeni, emeğin Türkiye'sini kuracağız.